Evet. Nasıl hissediyorsun kendini?
Gayet güzel.
Kendi memleketindesin. Bulancak'tan selam olsun. Ha?
Buradan geçtik alalım hamsi. Elimize taşımayalım. Önce avımızı alalım. Tatlımızı alalım.
Hı.
Şeyimizi alalım.
Aa, mezgit de var. Mezgit mi alsın?
Mezgit de var.
Ne, bak.
Değil mi?
Bugün mezgit yapalım, yarın hamsi.
Tamam mı?
Onu şey yapalım.
Yerli hamsi. Bunu burada yeriz. Yani burada uğraşmayalım.
Ha, bunu burada mı yiyoruz? Tamam.
Dayı 2 kilo hamsi. Olmazsa bir kilo balon için
280 lira.
İşte temizlet bence bunun için 2 kilo.
temizleteyim.
Bu da bir kilo 580 lira.
Ben babam sever.
Şu ne kadar? Kaç?
Tam 100 liralık.
100 liralık bir temizleyebilecek misin bana bundan?
Temizleriz abi.
Heh.
Aha. Bunlar ne kadar şey yapacağız?
15 ablam bu da.
Bunu temizliyorsunuz mu?
Abi o zaman uzun sürer. Tekim ya.
Tamam, okey. Sen bunu temizle yeter bana.
He.
Sen 2 2 2 kilo 2 kilo da hamsi yap bana.
Bunu da iki poşet yapalım bir Veli amcaya. Evet.
Tamam.
Bunu temizle. Ne yaptık toplam? 100 lira.
Mezgit.